Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte üç Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen tahlil numaraları küçükten büyüğe sizlere aktaralım. dört, on iki, on dört, elli iki, altmış sekiz, yetmiş altı bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Joker sayımız elli yedi, süperstar sayımız altmış yedi. Eğer bu çekilişteki sayılardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda beş artı bir özel kategorisi Joker sayısıyla bağlantılıdır. Yani Joker sayısı sadece beş artı bir özel kategorisi için çekiliyor. Diğer ikramiyeleri ve ikramiye tutarlarını kesinlikle etkilememektedir. Süperstar sayısını oynayıp bildiyseniz ikramiye kazanabilirsiniz. Süperstar sayısı altmış yedi. Çılgın sayısal lotonun kolon bedelinin dört lira olduğunu söyledik. Eğer bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız kaç para ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira kazandıysanız ikramiye de çekiliş sonucunda öğrenebilir. Sorgulamasını da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat yirmide şans topu, yirmi otuzda Süper Loto, o pazartesi onda saat yirmide on numara, yirmi otuzda ise tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte üç Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bakmış olduk. Umarım bu çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.